Ya ne yapıyorsun ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte solucan olma oyunu oynayacağız ve yanımda her zamanki gibi Alparslan var. Hoş geldin Alparslan.
Şimdi abi. Abi benden ayrılma bu.
Ne oldu anne?
Abi şu dev yere gidelim mi?
Bakayım nereye? Dağlı olan yer mi?
Toprak gel. Toprak, toprak, toprak. Onun için ama büyümeliyiz.
Tamam hadi gel gidelim.
Ben büyüyorum. Onun için büyüyeceğim çünkü. Abi onun için büyümeliyiz.
Tamam da insanlar bize yemek bırakmıyor ki.
En azından ben biraz yemek buluyorum.
Ben hiç bulamıyorum.
Ben yemek bulabiliyorum ama.
Heh, buldum bir tane. Hayır, onu adam yendi. Aa, orada bir sürü yemek var. Elma elma elma.
Elmayı, bir tane elma yedim.
Oh, elma yedim. Onu ben yiyeyim ya.
Ben uzun oldum.
Heh, heh.
Elmas. <coughs> Abi elmas aldım.
Ben yedim.
Abi elmas aldım. Abi elmas aldım ben.
Lan yiyemedim onu.
Ben o topraklı yere gidemiyorum. Hala. Muz gördüm, muz gördüm, onu yiyeceğim. Ya onu ben yedim.
Yo.
Elma yedim onu. Hamburger ve muz.
Hamburger. Hayır. Of.
Hayır.
Abim biz yiyemeyeceğiz böyle.
Donat. Donat gördüm, ben yiyebiliyorum ama. İki tane donat. Yum. Yummy. Muz. Muz gördüm. Yedim.
Arkadaşlar bunun neyi güzel ya. Bakın bu da kötü. Ha bakın bu güzel.
Hala yiyelim.
Bu da kötü. Bu da kötü.
Muz.
Bu güzel. He, bunu alabiliyormuşuz.
Muz ve pasta yedim. Çok fazla şey yedim.
Senin yanına geleyim mi?
İki tane bile.
Alparslan biraz bana... Aha ben oto yemeğe gideceğim ya. Oto yemek. Alparslan o elmayı ben yiyeyim. Ben oto yemeğe girdim.
Oturma ne?
Oto yemek.
O ne?
Burada bize bedava yemek veriyor.
Ne? Bedava.
Ama artı bir veriyormuş ya, kötü bu.
Bedava yemekler. Tabii ki.
Ben daha yemeğe gitmek istiyorum.
Daha yerine ben de gidemiyorum.
Bana hiçbir şey vermiyorlar burada. Yaşasın, bir muz yedim. Aa elma.
Mavi oldum.
Aa hamburger.
Abi mavi oldum ben.
Onu yedim. Sanırım.
Abi ben mavi oldum. Söyleyeyim, açık mavi. Neyse.
Koyu maviyim. Abi rengini değiştirebilirsin. Çok güzel.
Ama benim elmasım yok. Benim rengim beyaz ve kırmızı.
Ya çekil kız ya.
Üzüm yiyeceğim. Mor üzüm. Bakayım sana. <laughs> Alparslan çok çirkinsin. Bak bana.
Ama ben koyu maviyim.
Ama ben de kırmızı ve beyazım. Türkiye yani.
Ne yapayım?
Bu da yemek mi? Değilmiş.
Yummy. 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 Ham yaptım. Ham.
Arkadaşlar burada bir elma bir de.
Yes.
Sonunda level atladım.
Ben çok level atladım. Oo.
Daha yemeğe gitmem lazım. Bu neymiş?
Ya.
Arkadaşlar
Senden uzunum abi.
neredesin ki sen?
Benim sürem dolmak üzere. Yemek sürem dolmak üzere.
Yemek sürem ne?
Ham. Yukarıda bir şey var ya hani o.
Aha elmas, hayır elmas alamadım.
Bak şarjör. Abi biz video çekmeyecek miydik?
Video çekiyoruz zaten.
Abi ben bir şey yapacağım. Geleceğim.
Arkadaşlar çocuk daha video çektiğimizi bilmiyor. Evet arkadaşlar şu an... Bak sen ne yapıyorsun burada? Evet arkadaşlar şu an şeyi alacağız. Yemek toplayacağız biraz. Evet şimdi orada burada bir iki tane yemek gördüm.
Abi hemen geliyorum, tamam mı?
Elma daha doyurucu bence. Yok bizim daha doyurucuymuş.
Ne yap? Abi.
Muz. Üzüm daha iyi.
Abi arkadaşlar şeye bir şey sor.
Efendim.
Üzüm mü daha iyi yoksa hamburger mi?
Aynen arkadaşlar üzüm mü daha iyi hamburger mi?
Ben üzüm derim, sağlıklı. O yüzden.
Sağlık açısından üzüm tadı açısından hamburger.
Tattan şey anla. Abi şunu yapar mısın? Bir.
Evet arkadaşlar lütfen bir saniye. Alparslan ne yaptın abi sen buna?
Gel oğlum.
Arkadaşlar çocuğun yaptığı şeyi bir görseniz var ya. Sonunda geçirebileceğim bir dilek. İşte delik. Evet arkadaşlar birazcık bekleyin.
Evet arkadaşlar. İnanın ki çok zor. Yaptığım şey.
Çok yemeği olan bir yere girdim abi ben. Öldüm. Abi küçücük olmadım da öldüm ama.
Al. Arkadaşlar yerde bir sürü yemek var. Ben durunca herkes durmuş resmen.
Evet, ben durunca herkes duruyor galiba.
Hayır ben. Sen demedim ben.
Ama ben de donuyorum. Ben de donuyorum. Vay canına.
Arkadaşlar bir sürü yemek yiyorum. Birazdan rebirth yapacağım. Az kaldı rebirth yapmama. Alparslan bence ben senden daha uzunum. Evet ben senden daha uzunum. Arkadaşlar neredeyse ilk defa bir oyunda Alparslan'dan daha iyi oldum. Ama Alparslan bana yetişti. Hayır. Şu elmayı yemem lazım. Hızlanacağım.
Yes.
Ben senden daha iyi şu an. Arkadaşlar orada bir üzüm bir elma gördüm. Hayır onu aldılar. Kek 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 onu da aldılar. Aha orada bir sürü yemek var. Hayır eski hızıma geri döndüm.
Donat. Donat gördüm.
Elma. Ananas.
Ananas.
O benim ananasım.
O sen miydin benim yanımdan geçen?
Evet gel buraya.
Muz.
Sana ceza vereceğim, gel buraya. Gel buraya.
Gelmiyorum. Muz.
Ya onu ben yiyeyim. Ben yedim.
Hayır, ben yedim. Muz. Ben yedim.
Elma, hayır kek. O kek çok, çok doyuruyor. Elma. Ananas, üzüm, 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 üzüm. Arkadaşlar ananas da alacağız şimdi. Ananas üzümden daha fazla doyuruyor. Arkadaşlar keşke bir rebirth yapabilsem de. O zaman arkadaşlar ben biraz kasılıp geliyorum.
Arkadaşlar biraz evet arkadaşlar kasıldım ve daha yemeğe geldim sonunda.
Daha beni bekliyor. Ya çekilin, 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 çekilin. Çekilin. Kralımız geliyor.
Burada bir sürü yemek var.
Küçük kralımız geliyor.
Hamburger var. Arkadaşlar çok uzun oldum bence.
Yes. Yam, yam, yummy, yummy, yummy şeyler buldum.
Arkadaşlar burada bir sürü yemek var. Arkadaşlar
Hamburger.
pasta.
Çok fazla elma falan var. Yes.
Ben en yukarı çıkacağım.
Yummy. Yummy şeyler buluyorum.
Arkadaşlar uzunluğum 15.
Aa, duman ödüm koptu.
<laughs> Tutunamadı ki.
Elmas buldum. Üzüm buldum be.
Arkadaşlar bu ne işe yarıyor bilmiyorum ya.
Çekil çekil. Yam. Çekilin çekilin. Çekilin.
Arkadaşlar şu an en yükseğe çıktım.
Alparslan geliyor.
Alparslan dağın en yükseğine çıktım ve 2 tane donut var. He ben bu arada kendime yeni kıyafet alacağım.
Yok artık, çok yemek var. Hayır, bir yere düştüm.
Yok ya, yok arkadaşlar bunlar bedava ya. Bunlar bedava arkadaşlar. Bunu ben almıştım zaten.
Hayır.
Böyle devam edeyim.
Şöyle devam edeyim.
Evet arkadaşlar şimdi 23 olunca süper rebirth'lere bakayım.
Kral kim biliyorum ben.
Kim?
Açık mavi ve beyaz karışımı. Şey adam.
Hani nerede o? Aa evet, kral tacını ben alacağım.
O
Ver o kral tacını bana.
kral tacını ben alacağım asıl.
En uzun kral tacını alıyor bu arada Alparslan. Ve sen de asla benim kadar uzun olamazsın.
Olurum.
Ananaslar, üzümler, elmalar. Hayır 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 hayır.
Elmas yok mu?
Elmas yok çünkü bulmadım.
Ama ben elmas buldum.
Ya arkadaşlar bir tane çocuk.
Bir de yemek seçiyor.
Yam.
Hadi lütfen buradan birisi gelmesin. Ben bunların hepsini yiyeyim lütfen. Arkadaşlar burada bir sürü üzüm var burada. Hayır, sen geliyordun aslında.
Neye?
Bak ben buradayım. Sen ne kadar uzunsun? 22 mi yok artık?
Abi. Aa, düşüreceksin beni.
Düş düş. Düşmek güzel. Arkadaşlar Alparslan çok gelişmiş.
Abi çekil, oradaki yemekleri ben yiyeceğim.
Burada bir sürü yemek var, onları ben yiyeceğim.
Onları ben yiyecektim.
Hamburger.
Yes. Gelişiyorum. Bayağı yemek var. Yemek cenneti.
Arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz şu an.
Ah, elmas. Elmas.
Nereden buldun elması?
Yerden buldum işte.
Arkadaşlar bir sürü...
Ben çok uzadım abi, bir görsen. Çok uzadım.
Yok artık.
Beni gördün mü?
Seni görmedim. Yemekleri görünce çok şaşırdım.
Aa, çok uzunum.
Arkadaşlar burada sıkıştık.
Aa.
Evet arkadaşlar reset. Reset çekiyoruz. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.